Sevgili izleyici, sen de daha önce hiç düşündün mü? Günlük hayatımızda interneti ne kadar çok kullanıyoruz. O olmasa kim bilir ne yapardık? Casper, hazır mısın? Şimdi seninle rekor kıracağız. Ha, şunu şöyle yapalım. Ha, vın, vın. Pati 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 gücü acına. <laughs> Harika gidiyoruz Casper. PlayStation oynamak da çok eğlenceli. Ne oluyor? Televizyon? Kapandı mı? Niye? Açılsana ya. En güzel yerindeyim televizyon. Ya!
Melis! Ya ne bağırıyorsun ya?
Devam et. Televizyon kapandı bir anda. En güzel yerindeydim ya. Gitti bir anda. Çok mutsuzum.
Neyin en güzel yerindeydin ya? Ben sen bağırınca geldim.
Bağırınca mı geldi? Ne yapacağım?
Ya diye bağırdın çünkü.
Ne yapayım? Televizyonum kapandı. Açılmıyor.
Bana ne, benim bilgisayarım hala çalışıyor.
Aa, bilgisayarı beraber oynayalım mı?
Hayır, hayır Melis, hayır.
Neden? Hadi gel beraber oynayalım. Ya tamam, ne oynadığına bakayım ya.
Belki.
Bir göster, bir göster.
Tamam. Ne ya?
Yok bir şey.
Bilgisayar! Bilgisayar! Ya Melis ne yaptı?
Ben de dalga mı geçiyorsun ya?
Kesin fişini çektin değil mi?
Ben niye fişini çekeyim? Bak fişi burada takılı.
Nasıl takıldı ya?
Takılı işte.
Oo.
Neden açılmıyor bunlar ya? Teknolojik aletler.
Melis telefonun ne durumda? Şarjı ne?
Telefonum nerede? Telefonum nerede? Telefonum, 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 telefonum.
Benim telefonum nerede?
Nerede bu telefon? Telefon! Telefonum nerede? Telefon, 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 telefon. Telefon. Ama internet yok. Hiçbir şey açamıyorum.
Melis, Melis, internetim yok.
Benim de yok.
Ne yapacağız?
İnternetimiz yok.
İnternetsiz ne yaparız biz Melis ya?
Bilmiyorum. Belki internetsiz bir gün geçiririz.
Nasıl yapacağız onu?
Hiç internet kullanmadan güzel bir gün geçireceğiz.
İstesek de kullanamıyoruz zaten, hadi yapalım.
İnternetsiz günümüz başlıyor mu?
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz o zaman. Ay ben Emre, sen Emre. Ay, hazır mısın asker?
Ben de emrederim, hiç önemli değil.
3, 2, 1, başlasın.
Başla.
Ve işte böylelikle internetsiz bir günümüz başladı. Evin her yerine hatırlatma olsun diye internet yok levhaları astık. Bence çok eğlenecektik. Sonuçta internet olmadan da yapabileceğimiz bir sürü şey vardı.
Melis.
Tamamdır. Tüm kağıtları astım. Sen de astın mı?
Aslında bak.
Oha, aa, bunun altında internet mi var?
İnterneti yemiş.
Ya ne alaka, interneti mi yemiş?
Yok ya internet yemiş işte.
Ya ben nasıl bir şey öyle ya?
<laughs>
Tamam neyse, hazır mısın? İnternetsiz günümüz başlıyor. Bak kurallarımız şöyle. İnterneti ilk sen kullanırsan kaybediyorsun. Ben kullanırsam kaybediyorum. Anlaştık mı? Bir sıkıntı var, şu an aklıma geldi.
Ne?
Bizim evde yemek yok şu anda. Yemeği nasıl yapacağız? Bende tarif yok. Ben hep internetten bakıyordum.
Melis yumurta var mı evde?
Var. İnternetsiz bir günde ilk görevimiz tarifsiz yemek yapmak. Şimdi hatırladığım kadarıyla gerekli malzemeler bunlar işte: süt, un, yumurta, bir de ketçap. Çünkü üstüne ketçap koyunca lezzetli oluyor.
Melis bir şey diyeceğim.
Ha efendim.
Emin misin bu karışımdan?
Emin değil. Ya eminim ya, böyle olacak bak.
Ya bak bir şey diyeceğim.
Şimdi bekle.
Bir şey dur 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 dökme.
Ha ne?
Bu un ve yumurtadan eminim.
Casper ne yapıyorsun? Şuna bak anne.
Ne yapıyorsun sen?
Casper da çok acıkmış.
Ya of, tarifi nereye koydum ya?
Sonra biraz ben ketçabı ekliyorum artık vallahi gizli malzeme.
Dur.
Ne olmuş?
Dur dur.
Tarif Bu mu? Ay sırılsıklam olmuş bu.
Ya Melis ne yaptın? Bir şeyler püskürt püskürt.
Aslında biraz okunuyor bak, şurada tuz okudum. Tuz biber yazıyor. Bu ne?
Melis baharat işte yazıyor orada.
Çok azıcık ketçap mı yoksa?
Yok, yok değil.
Bence kesin ketçap. Ben ketçap eminim.
Hayır hayır.
Başka seçeneğimiz kalmadı.
Hayır Melis. Bunu ben yazdım değil.
Açın diyorum. Ben açamıyorum.
Ketçap değil. Ya sana afiyet olsun.
Bence güzel kokuyor. Bir pişirelim ama. Bir pişirelim, güzel kokuyor.
Afiyet olsun. Ben aç yatacağım, bırak, hayır.
Hadi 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 pişirelim pişirelim pişirelim.
Bakayım bakayım. <coughs> Melis.
Ay sanırım bunu yiyemeyeceğim.
Görüşürüz.
Günümüz biraz garip başlamıştı. Tarif olmadığı için yemek yapamayıp abur cubur yemek zorunda kalmıştık. Sonra da telefonla oynayamadığımız için yeni oyun bulmak yerine işte yerde falan yuvarlandım. Yani zevkliydi bence. Hala kazanabilirim gibi. Bakalım. <gasps> Daha 14 saat var.
Ya of.
Hiç vakit geçmemiş.
Nasıl geçmemiş? 10 saat geçmiş ama 8,5 saatini uyuduk ya.
<laughs> Ne yapacağız?
Bir saat mi geçirdik sadece?
Yapacak bir şey yok. Vakit geçireceğiz.
Later.
Merhabalar sevgili izleyenler. Bugün sizlerle birlikte internetsiz insan canlısını inceleyeceğiz. Dışarıdaki hayattan bir haber. Göbeği şişmiş, saçları dağılmış ve nerede yattığını umursamayacak. Ayrıca sıkıntıdan yediği yiyeceklerden dolayı nefes alamayacak bir hale bürünmüş. Evet, bu da diğer birey. Daha saldırgan ve aynı zamanda daha korkak. İşte gördünüz. Havayı kokluyor. En ufak bir bağlantı kokusunu 500 metre öteden alabilir. Sanırım bir şey yakaladı. Hazırlanıyor ve işte harekete geçti. İzleyelim. Hı? Melis.
Evet.
İnternet yok. Öldü gelmedi.
Yok internet.
Nasıl yok ya?
<laughs> Yok internet.
Ya Melis ne hale gelmişsin ya?
İnternet yok dedim ha.
Sakin ol. Bir saatte göbek mi yaptın sen?
Ama ben sıkıntıdan yemek yiyip durdum, ne yapayım?
Ya Melis yemeğimiz yoktu. Ne yedin?
<laughs>
Melis.
İnternet. Arkadaşlar ben şunu fark ettim ki internetsiz hayat geçmiyor. Bu böyle nasıl devam edecek derken önüme kurtarıcı bir çözüm çıktı. Ya da konuştu mu desem. Ha. Alo? Nasıl? Öyle bir hat mı varmış ya?
Melis! Melis ne yapıyorsun burada?
Ne oldu?
Dur bir şey diyeceğim sana. Şunu çeker misin bir ya?
Ha ne ki o bakayım?
Bir çek. Ne yapıyorsun burada?
Ay, o ne be?
Ha, telefonla mı konuşuyordun?
Ne telefonu ya?
Oyuncak. Hani internet yoktu, telefon yoktu çok.
Telefon. Bir dur da anlatayım ya. Bir de plastik kılıcı getirmişsin.
Ah.
Ha çok tatlı. Hey, hiç tatlı değil. Beni dinle, bu telefon var ya hani.
He.
Az önce çaldı, dedi ki biz internetsiz yaşam destek hattıyız. Birazdan kapınızın altından gelecek olan anketi yanıtlayın.
Ha gelmiş işte.
Evet. Ne diyor? İnternetsiz hayat geçiyor mu? Geçmiyor mu? Geçiyor mu?
Geçmiyor ya.
Benim için de geçmiyor.
Sıkıldım.
Bu ne?
Ne diyor?
Kapının önündeki paketi ağlıyor.
Alalım hemen alalım.
Dur. Ha, işte.
Ne bu ya?
Var mı orada? Dışarıda birileri var mı?
Melis bunda saçma sapan şeyler var. Görüşürüz.
Hadi gel bakalım neler varmış. Ay çok heyecanlandım. Hazır mısın şimdi?
Aa Melis mavi fil.
Bir tane mavi fil var. Bunu niye bilmiyorum.
Evet.
Ay yastık. Ne Limon ama squishy. Şunun güzelliğine bak bak.
Oo, çok güzel, ver biraz oynayayım.
Çok güzel kokuyor. Zeka küpü. Burada bir tane de özel zeka küpü var.
Melis bu dönmüyor, değişelim mi?
Al değişelim hadi, fark etmez. Sukishi adam var.
Oo.
Sukishi havuç var. Çok güzel bir şey var.
Ne o?
Kitap.
Oo, kitap mı?
Merhaba Fil, ben Volkan Bey. Ne haber?
Volkan Bey nasılsınız ya?
İyiyim, adınız nedir sizin ya?
Benim adım Kazım. Tabi tabi, sloganı da var.
Kazım Bey.
Kazım her eve lazım. <laughs>
<laughs> Çok komik. Çok konuşma, alev atarım ha. Bak yumruğum kuvvetlidir.
Ali mi? Sen beni mi tehdit ediyorsun ya?
<laughs> Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar iki arkadaş varmış. Sonra çocuklar tekrardan bir araya gelmiş ve sonsuza dek mutlu mesut mağarada yaşamışlar. Bitti.
<laughs> Evet.
Nasıldı? Beğendin mi kitabı?
Evet, özellikle o üç kaplanın o şey muhteşemdi.
Ben de çok beğendim. Ne kaplanı? Ya çocuk vardı, ne kaplanı?
Kaplan gibi çocuklar işte Melis.
Ha evet doğru, kaplan gibi çocuklar.
Aslan gibiler onlar, koç gibiler.
Biraz uyusak mı ya?
Ben uyuyamam Melis ya. Ben uyuyamam, bir şey uykum yok.
Neden? Hadi biraz uyuyalım.
Tamam sen yat, ben takılayım.
Tamam hadi iyi geceler.
Bu kadar çabuk mu ya?
O ses neydi ya? Mesaj! İnternet!
Telefon. Ding ding ding. İnternet.
Yapılabilecek her şeyi yapmıştık derken basan uykuyla uyuyakalmışız. Ve zamanın nasıl geçtiğini anlamadık. Ta ki o ding sesine kadar. Ne? Ne yapıyorsun?
Hayır, hayır benim.
Ver onu bana.
Ver onu bana. Ha dur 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 dur.
Benim. Ay internet.
Sonunda ya.
Önce sen açtın.
Ne açtım?
İnternet önce sen kullandın.
Hayır kullanmadım.
İnternet önce sen kullandın.
Ses sana geldi Melis, kullanmadım.
Ama ben bakmadım ki, sen baktın.
O telefonu açtın.
Evet.
Daha sonra ben elime atıp telefonumu çıkardım.
Ama aynı anda...
Ben çıkarırken sen ekran senin yüzüne yansıyordu.
Ya hayır, hayır, hayır ya.
Senin yüzüne yansıyordu o ekran.
Ama ben daha internetten hiçbir şey aratmamıştım. Ahmet, internetsiz bir günü de yendik. Bu arada bence hala kimin kazandığına ben emin değilim. Arkadaşlarımız karar versin.
Bence internetsiz gün bizi yendi Melis.
Neden ya? Ben çok eğlendim.
Ben çok sıkıldım.
Ben de çok sıkıldım. İnternetsiz hayat çok sıkıcı. Hadi gel birazcık telefon oynayalım.
Hadi gidelim. <laughs>
<laughs>